Bacım, bacım.
O Roblox açılıyormuş. Bu ne demek?
Ne? Mustafa Sarıgül sonunda işini yapmış demek.
Evet. <laughs> Adam cidden yaptı bu arada.
Vardım. Arkadaşlar pire olduğumuz çok mu belli?
Ya ne alakası var? Aa.
Bacım, bacım, bacım.
Cım bacım. Mi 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 mi.
Arkadaşlar mağazama güzel bir şey gelmedi diyecektim. Gaia Phantom varmış. Neyse o da güzel.
Oha.
Like.
Asik klasik.
Oo!
Aa ikisini...
Klasik.
Yok bu ne, yok değilmiş.
E, kanka bu nasıl bir pire? Pire değil ki bunlar, bir dakika. Oha, iki ent entry mentality.
Ver ver şunu ver.
<laughs> Bana da.
Al al.
Yok senin anne, senin anne. Klasik. When I need my bread. Neydi lan? Oha unuttum ama şarkıyı.
Ney? Oha.
Ee, when I'm out of my bread, she's my rivals.
Where are they?
Ee, hatırlamıyorum. Ben aynen Sage oynadım unuttum bir an.
Bence midden gelecekler. Aa.
Sözlerini.
<laughs>
Weapon here.
Çok komik geldi kanka, çok.
Away. Bu kadar. I am Japanese.
There.
Ben dönüyorum ya.
Cutting
Girerlerse gitsinler abi. Silver mentality. Birim niye götüme şey attı?
Oha.
Çok korkuyorum.
Dur. Can yok. Can yok.
Geri gel heal atayım. Geri gel heal atayım. Gel. Nuni nuni
No
for you.
nuni.
ni no ni.
Lezi bir nas felik nas felik.
<laughs> Kaldırırken öyle yap kanka.
Aynen. Yapacağım. Ah.
Aa lan kafa vurdu.
Mal ya Allah'ım. dokuz K param var kanka, droplayabilirim.
O ses ne?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Ya bana Şerif atın. Şerif çok güzel.
Need a drop.
Al benim yağmacı şerifim var elimde. Kanka burada tövbe aşağı ama beş sıfır.
Şşş. Lan?
Aa.
Lan?
<laughs> Bu kadar olur lan.
Defenders win.
Ne yapıyor?
thirty seconds. There.
Aa.
E, C mi?
Lan ne oluyor oğlum oyunuma?
Tamam C'ye girelim gel. Dikkat et.
Yakın mı?
Kafam kaşınıyor ya. Bir dakika.
Blocking sight. Reloading.
Sage can var mı?
For you.
Var canım al.
Reloading.
Bu ya am
Reloading.
O ses ne?
Sage şunu yap, Sage bunu yap.
There.
Chamber var orada ama dikkat et.
Missed me.
Altıma yaptım lan. Ben orası dedim abi.
Ha, blue blue var, blue blue var, blue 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 al.
Enemy down.
Benim skill şey paniği.
Reloading.
Yürü.
Aynen. Ama B buraya döndüğümüzü kimse bilmiyor değil mi? Ben
Careful.
Yok.
kesin öleceğim. Kesin kurarken öleceğim.
Hayır. Hayır.
Tamam açığa kurayım şuraya. Çok açık değil ama yani. Wall atayım mı buraya?
At.
Atmayayım. Jett bakıyor. Jett bakıyor. Tamam. Jett bakıyor.
Gözüm kaşındı bir dakika.
Tamam. O zaman burada bekleyeceğim.
Şuraya da bak.
Careful here. Reloading.
Kapatayım mı? Kapatayım mı? Gel. Gel kapatayım.
Aa lan ne? Kanka ayakta kaldım ama.
Yukarı çıktı.
Healing.
Biraz zaman oynayın, ölmeyin.
Last player standing.
Kanka.
Kanka ne oldu?
Evet, benim rahatlık ya. Benim video başlığı yemek yerken
Reloading.
Biz A'ya giremiyoruz.
Valo oynuyorum.
A'ya giremiyoruz.
Değil mi?
A'ya giremiyoruz.
Yani bir yapalım ya.
A'ya giremiyoruz.
Bilmiyorum.
Drop in a smoke.
Ne?
Evet, ölecek yine. Tek de ölecekler. İzle. Biz direkt site giremiyoruz ki bence.
Şey solda bekliyor bir tanesi.
Reloading.
Hı hı.
Bari ağaçtan girelim.
There.
Girelim mi?
Aç kapıyı kanka.
Nightmare, take them!
Abi, aa şaka gibi aim koyayım.
Bring them down. Spike down A. I have the spike. Like I never left. There. Spike planted.
Arkan geldi. Aç aç aç.
Last player standing.
Miyav miyav miyav.
Ben B'yi kapatacağım kanka direkt. Uğraşamam. Her el burayı <laughs> ben fix kapatıyorum. dört yüz para harcıyorum buraya.
Para bitti. Fate C C C C.
C C C. C git demek istiyor sanırım.
Kanka A gelecekler. Ama.
İnş atarım.
Kanka adam C'de nasıl atabilir?
Ne atacak? Smoke mu?
Smoke istiyor da.
C var. C var.
Ya şaka mı? Yo, A da var. C girdi. Oha.
Burada var bir.
Opponent killed. I'll find you.
Spike planted.
Mark two. Reloading. Reloading. Oh.
Değil mi bakalım?
Night night.
Neon altmış yedi.
Here.
One enemy remaining.
There.
O da orada.
Kanka dur. Koruman lazım.
Korusanız oğlum adamı. Helal sana.
We cannot
Abi korkudan öleceğim diye şey yaptım.
our world.
Aptal gibi oynadım.
For you, weapon here.
N P C gibi oynuyorum şu an.
Ben de.
We got this.
Neyse. Çek Spectre'yi.
Ay niye tam kalkan çek? Çekeyim mi?
Spectre'yi çek.
Ama çok param kalmıyor benim.
Reloading.
Çek.
Oğlum önceki tur sen kaç vurdun?
Neye?
Nasıl bu kadar paran oldu oğlum senin?
Ne?
Önceki tur kaç vurdun?
Bilmiyorum. İki kişi vurmuşum.
Oha bu kadar fark ediyor mu oğlum? Neyse. İyi iyi.
Hayat bitti. Ben C'ye gidiyorum o zaman.
Ben Spectre çekeyim. Çekeyim ya çekeyim.
Çekek de kazanak ya. Karşı takım Vandal çeker bile hani. Bizim Jet çekmiş kanka.
Evet.
A gelecekler ya. Bura.
Smoke yetişmiyor ki oraya amına koyayım.
Bura ne? Bura ne?
Kanka bu C'den oraya nasıl yetişsin benim smoke?
Burayı kırdı. Burayı kırdı.
Enemy spotted A.
Öleceğim.
Burnum kaşınıyor bir dakika.
Spike down A.
Ölmeyin.
I'll find you. Mark one.
Nerede?
Abi ne?
One enemy remaining.
Yüz vurdum abi ölmedi.
So much for their
Korktum korktum.
Aslında başka site bakacağım.
elite.
Yeter bu kadar.
Şu şey ortası şaşanda.
Ne diyor?
<laughs> Çok komik.
You want to play? Let's play.
Bura var.
B mi?
B gitmiş olanlar var.
B var. Aa! Odin?
A'da ben sıkıştırıldım, köşeye sıkıştırıldım.
Kanka Odin çekmişler.
B'ye geçiyorlar herhalde kapıdan.
A var.
It's you and me.
Aha, beni aldı ultiyi, ben öldüm.
Hayır, ölmedi, sakin. Helal. Bak.
Helal sana.
Bak.
Yok ben bunun için öldüm demiştim kanka.
A mı?
Şart.
Spike down C.
Nereye doğru atayım?
Şihon şihon ha.
Back like I never left.
Gittim mi sandınız?
Nightmare, take them!
Beş beni kaldırsana.
We found one enemy remaining.
Tamam kanka, kaldırdım.
Odinler, Odin.
There.
O değil ama. O Odin değil. Helal.
Kanka dur, gidip kaldırayım adamı.
Kaldır kaldır.
Where are you?
Arkadaşlar, I am here. Ee, Nana hala yok sanırım. O yüzden yine arkasından konuşayım. Bu kız hep benden fazla rank şey yapıyor. Sonra ben kötüyüm falan diyor. Abi bensiz plata çıktı, görüyorsunuz zaten. Yani ya, uydurmuyorum. Sonra diyorum ki sen işte iyi oynuyorsun. Benden işte bensiz de giriyorsun, iyisin falan diyorum. Yok ben kötüyüm bilmem ne diyor. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Yani anlamıyorum ben bu kızı ya. Bir de gidiyor hep videolara benim en bağırdığım, en rage attığım anları koymaya çalışıyor falan. Hayırdır oğlum? Yani anlamıyorum abi ben bu kızı. Neyse, çok tatlı, iyi, hoş kızdır. Abi ben Wong Kar Wai. Atacaksan at artık.
Kanka bu ne?
Hayır, yanlışlıkla ghost'umu yere attım ya.
Mal ya.
At at geri.
Biliyorum, şaka yaptım. Bu ne? Ya bu ne ya? Skin olan yok mu arkadaşlar?
A dön, A dön, A dön, A'da wall yok.
Reloading.
Ee, Vice var.
Cidden mi döndü?
Bam.
Kanka vur altmış bir helal.
Ya.
Bu ne oğlum?
Enemy
Nasıl ghost?
O yeni geldi.
Little help.
Çok saçmaydı.
Reloading.
E, geldiğimizi biliyorlar.
Tamam o zaman ses var. Bu ne?
Pencere de var.
Last player standing.
Abi Yok.
Spike. Six.
Aram şey geçmişim, aç geçmişimiz de çok.
Where are you? Reloading.
Wall atayım buraya altımıza. Altıma wall atıp baksam mı ki sayda?
At gör.
Ama e, giriyorlar zaten.
Gir gir. Adam burada.
Söveceğim, söveceğim, söveceğim.
Enemy down.
Söveceğim, zordur ben şu an.
Bak bunu aldım, sövme.
Var mı?
Kur kur.
Bu arada bundaki kuruyordum.
Aa!
Reloading. Ay corazón.
Ya sağda.
For you.
One enemy remaining.
O da burada.
Sage baktığın yerde.
Tamam.
Kanka Reyna oynayamıyor. Helal.
Nice.
Out.
Bilerek cross açtım orada. Çok sabit bakacaktım ya.
They're blind with fear.
Herkesin canı ama şeyden dolayı yarım, tamam.
Fire in the hole! Enemy spotted.
There.
A.
Şurada.
There.
Sağda bir tanesi.
Return to dust.
Ne yapalım, döneceğiz mi?
Reloading.
Kal-
Kaldır hadi dönek. Kaldır birine.
Your duty is not over.
Duvara at, duvara at.
Or die!
Dönüyoruz mu?
Klasikleyim ben. Klasikleyim ben. Bence base'den dönelim.
Şaka mı? Mid var.
thirty seconds left.
Bence koş koş. Ama mid vardı ona göre.
Last player standing.
Koş koş.
Koşarsan kurarsın. Koşarsan kurarsın. Bıçakla koşarsan kurarsın.
Tamam yetti.
Ten seconds left.
Belki fa- para falan gelir tövbe.
Spike planted.
Gösterme gösterme.
One enemy remaining.
Helal. O da geldi.
Sağ sağ çek.
Aşağıda aşağıda. Helal. Baba pro.
Tamam koş.
Smokladı sağ taraf.
Koşuyoruz mu?
In a spot.
İyi geceler. My ult is ready. I'll find you.
Placing sentry.
Mark one.
Placing alarm bot.
There.
Helal.
There.
Aşağı atladı kanka. Ama
Altıma yaptım.
Spike down A.
There.
Dedim ama aşağı atladı.
Spike planted.
Ağaç olabilir.
Anana.
Last player standing. One enemy remaining.
My ult is ready.
Geldi.
Al lütfen al.
There.
Atayım mı?
There.
Ölmem Allah aşkına.
Wall raised.
B var.
Hı hı.
A var, A var.
Niye açtı ki?
Hiç fikrim yok. Aşır. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Onlar A mı girecek acaba? Oha! Öldüreyim mi onu? Nereden vurdu?
Oha, direkt silahı alır.
Nerede? <laughs> Nereden vurdu?
One enemy remaining. Spike down mid.
Duvar atmış mıydı?
seksen seksen.
Tamam, geldi. Spike'a geliyor.
Ah!
Yaşasın.
I reckon I'll take a kip after this. I've earned it.
Ya seksik. Ne olacak yine? Amamama. Amamama.
Bak pizza var bak. Bak pizza.
O pizza. Biz yarın yiyeceğiz. Dante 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 Dante.
Evet. Lonely, lonely, I guess I'm lonely.
I guess I'm lonely.
Öyle videosunu çekiyor kanka.
Olur. Bir de şey Mamma Mia Leia Love on Me işte, anladın sen.
Evet.
Off your feet!
There. I'll find you. Mark two.
Spike down B.
Kapanıyor mu bu?
Feeling fence.
Ace sal.
Ace salacak adamı.
One enemy remaining.
Helal.
Spike down B.
Nice.
A.
Ya ben adam göremiyorum, vuramıyorum bir şey. Kafayı yiyeceğim. Kırıyorlar mı orayı?
Hı hı.
Geliyorum. Ay yok yok, buradan gelecekler.
Mid'den A giriyor.
A şaka mı? Buradalar.
Vuramıyorum. Şu an pingim var, nedense oyunum kasıyor.
One enemy remaining.
Tamam hadi o.
Aldık ya.
Oha!
Defenders
Oğlum biz ilk başta kaybediyorduk.
Evet.
Ne oldu?
İçtim. Bak matcha içtim. Sonra Türk kahvesi içtim. Şimdi de enerji içeceği içiyorum.
Oha! Kalbin nasıl dayanacak? Benim dayanmaz bu arada. Benim bilgisayar kaç ezdi lan?
Ben de-
Onu merak ettim şu an.
Klasik alsanıza bana. Klasik niye almıyor kimse?
At at alacağım.
Can someone get this?
Jet dostum nasılsın?
Ya alacağım.
kardeşim benim?
Can someone get this?
Ha, İyi misin?
Thank you.
Nasılsın? İyi misin? Jet?
Ben de al.
Anyone feeling generous?
Alamıyorum.
Ya, peki, uzak dur benden bak.
Reyna.
Uzak dur yak. Uzaklaş. Uzaklaşın lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
I'll find you. Still waiting.
Mark one. Enemy spotted B.
There.
Enemy spotted B.
Aa, yetmiş sekiz kulağı.
Our spike carrier
I have the spike.
Kanka <laughs> alırız da.
Ne?
Bunun
Ya ne, ne yapıyorsun?
Hayırdır hanım ne yapıyor ya? Bak A gidelim mi? A gidelim bence.
There.
Geliyorlar.
Plant the spike.
Reloading.
Tamam.
Where are you?
İkisi de.
One enemy remaining.
Did I get inside your head? Still in sight.
Oğlum niye mid gidiyoruz biz? Mid. Mid.
Careful here.
Ya abi.
Get out of my way.
Ne? Bekliyorduk.
Onu kaldırma, beni kaldır.
Beni kaldır.
Beni kaldırma.
Beni kaldır.
Beni kaldırma.
Beni kal ya.
Last player standing.
Aa.
Neyse sorumluluk benden gitti abi.
Sağda sağ sağ sağ.
Mal ya.
İki oyun Bak canım doldu.
Abi bu ne?
Sağ olasın.
Gireceksin ulti atacağım.
Kanka at.
Take them.
Bring them down. There.
O ne yapıyor oğlum?
Fear.
Ama koruyun.
One enemy remaining.
Ama koruyun bak kurarken. Ne yapıyor?
Gösterme gösterme.
Last player standing.
Yukarıda olduğunu biliyor, yukarıda olduğunu biliyor, yukarıda olduğunu biliyor.
Spike açıkta.
Kafa vurdu, kafa vurdu.
Helal. Kanka göster.
Loading. For you.
Aa, arkadan geliyorlar. Lütfen.
Spike planted.
One enemy remaining.
I need your every move.
Kilim yoktu. Kapattım kanka.
There. Spike planted. Healing you.
Sen adam vuramadım.
Ay ya var.
Lan mermiler nereye gidiyor?
Öldüm.
One enemy remaining.
Nerede?
Kanka benim kilim yok ya.
Last round in the half.
Azıcık kill aldırsana bana.
Gel. Gel. Son el miydi bu?
Evet.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? You can dance.
Ne? Heh. Bunu mu istiyor? A, Phantom. Phantom.
Time to work.
Amına koyayım Phantom. Ne? Ne?
There.
Allah Allah.
There. Still in sight. Careful here. There. Still in sight.
Ne yapıyoruz? Sana ne?
Little help.
Ne oldu?
There.
Canım yok,
Spike is down.
Spike down mid.
Öldüm kanka.
No. Spike
I have the spike.
Canım yok zaten.
Get out of my way.
Alırsın. Bela at.
altmış bizde.
Spike planted.
You had your fun. My turn.
Off your feet!
One enemy remaining.
That's going to be the scar.
Mal kaç takım mal kaç takım mal. Neredesin?
Ne? Buradayım. B'ye gidiyorum.
Beni niye sevmiyorsun?
Malsın.
Biliyorum.
Where are you?
Spike down B.
There.
Last player standing.
Aa. Kafa vurdum.
Enemy removed.
Helal.
Aynen. Aa şey varmış lan. Arka geliyor bana.
Evet. Arka geldi.
Abi, Ne yapayım?
Geldi geldi.
Kanka. Burada.
Spike planted.
Amına ke niye reloadladım ki? Niye reloadladım ki? on sekiz mermi.
Ent, Ent, ent.
on sekiz.
<clears throat> Ben çay içiyorum. Çay kızım tuttu.
Stand tall. We are Valorant.
Ne diyorsun lan? Emin iki.
Eğer sen kaybedersen verirsen okeyim ama ben kazan
Ver, veririm bu arada. Net veririm bu arada. Yemin ederim veririm.
Neyi veriyor?
Ama sen ama ama, ama sen kazanırsan ben kazanırsam sen ver.
Oyun sonu gelmez.
Oğlum adam burada ya.
Get out of my way.
Para gidiyor.
Oha.
Bak yalan söylemiyorum.
Adam koşarak.
Normalde vermem, direkt
Bunların konuşmasından bir şey duyamadım ki.
Abi adamlar önündeydi. Vurmadılar. Ben öldüm mal gibi.
Kanka oh koş.
Eğim yanıyor abi.
Spike planted.
Niye geri gitti de yedi Reyna?
Eyvallah.
Oha.
Still in sight. Last player standing.
Oğlum döndüler bile, farkında mı?
One enemy remaining.
Çığlık attım.
on bin P P vermezsin ki direkt engellersin amına koyayım.
Mob alamayacağını biliyorum ki amına koyayım.
Mallar ya, gel.
Ben olsaydım belki alabilirdim bu arada.
Gel atayım gel.
Adamlar kör attı.
Anyone feeling generous?
Bir de o dash atması tamamen öldürdü.
Kanka sinirim bozuldu, vuramıyorum.
Bir şey olmaz. Ne, ne?
Yedi vurdum kanka. Yedi ne?
Bir şey olmaz kanka.
Focused.
Allah Allah. Her el mükemmel vurmak zorunda.
Sen öyle bir V S'de kalırsan sana da yaparım bu arada.
Bıçaklama yapma.
There.
Girdiler yine.
A little help?
Ne? yüz otuz iki evet. Abi.
Abi yüz yirmi vuruyorum, ölmüyor ya.
Kanka bizim jet niye sonradan geliyor?
Oğlum, Bu ne amına koyayım? Her yerden sıkıştırdılar bunlar.
Siktir lan. Orospu çocuğu.
Spike planted.
Bana yap. Böyle al on bin öte yap.
Böyle alalım.
Siktir.
Hadi bakayım.
Yapmayayım amına koyayım.
Aynen aynen.
Last player standing.
Kanka.
Çok iyisin bu arada.
Ay kanka. Ares çekiyorum, kusura bakmasın.
One dream ends, another begins.
Oğlum satmayak lan oyunu, gelin.
Oo,
Kanka zaten L G G beyler.
Hayır.
Ne söyleyeyim de size.
Odin çekti.
Yok lan, sakin ol. Oynamıyorum, sakin. Başlıyorum şimdi.
Odin çekti kanka.
Aldıracağım size bu oyunu.
Kim onu çekti oğlum?
Ya kanka ne Ne aldırması?
Lan.
İyiyiz o zaman. İyiyiz.
Oğlum B'ye bakın artık. B'ye bakın.
Dönsem yetiş. B, B, B'ye, B. Buraya geliyorlar.
Belki ses veriyor. Soktum B'sini, baksın artık ağlayacağım ya. B var.
There.
Kanka onda bir tane silah var. Sage gelsene.
Spike down B.
Marked one.
Abi pusmuş ya.
Spike planted.
Şş,
One enemy remaining.
Birisi çözsün artık.
Kanka adam burada.
Helal.
Ben de dedim
This is our home.
Ya oğlum ne anlatıyorsun? Odin çekmiş amına koyayım.
Siktir lan, Vandal
Show me where to go.
Ne anlatıyorsun ya?
Odin çekmişsin amına koyayım. Ne anlatıyorsun amına koyayım?
Droplayayım mı sana? Droplayayım.
Vandal aldım babacım ama abartma ya.
Ben Ares oynayayım o zaman. Vandal atayım.
Alacağım dedim mi?
Hayır.
Vandal alacağım diye bir şey
Oğlum ben de aldım. Ben de kill aldım ona bakarsan. Sadece sen mi aldın?
Ya ne boş konuşuyor bunlar ya.
kill aldım.
Oyun başı entry'yi kim aldı?
Oyun başı entry kim mi aldı? Sen aldın babacım.
Değil.
Ya bizim Jett mid'e bakmasın artık kafayı yiyeceğim.
Ben entry alsam daha iyi oynarmışım yani.
Neresi?
Hayır.
Orası mı? Sage galiba orası.
Get out of my way.
Aa!
Lan neresi?
Aa.
Buradan geliyorlar.
Herkese kırk vurdum. Herkese kırk vurdum kanka.
Spike planted.
<laughs> Neyse aldı hani.
Orospu çocuğu.
Allah'ım lütfen alsınlar. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen alın.
Yani. Skin değişim. Oha, bu nasıl o skin lan? Ona bak.
One enemy remaining.
Bu ne lan?
Last player standing.
Al, al lütfen al. Odin al, <laughs> emir ettim kanka.
Odin'a fırla Odin. O uzaylı Odin'den kanka.
Nerede oğlum?
Lan mal. Lan önünde önünde.
Uzaylı kanka uzaylı.
Salak ya.
Match point.
Kanka.
Kanka bana baksana.
Oğlum benim param yok şimdi. Bana bana atın amına koyayım.
Kanka uzaylı Odin çok güzel.
Sage bak nasıl oynamaya başladım.
Aa, Kaya Odin'iymiş lan bu.
Bak bak senin için oynuyor kanka.
Gerideydim, en üste çıktım bak. Ya baktım ki Omen'dan olmuyor. Dedim bir şeyler yapmak lazım.
Lan amına.
Mallar ya.
Careful here.
The hunt begins.
B var.
Spike down B.
You will not kill my allies.
Oha!
Amına koyarım lan.
There.
Birisi arkadaşsın ya.
There.
Elektrik ben
Oğlum sen harbi Odin'le taradın mı gerçekten ciddi ciddi?
One enemy remaining.
Still where are you?
Where take them?
Ellerine sağlık.
Even death.
Defenders win.
Beyler.
Bye bye.
Bebe.